القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا Allah وما توفيقي واعتصامي إلا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم استعيذ بالله وما تشاءون إلا أن يشاء Allah. نشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له شهادة منجية من عذاب Allah ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا إلى Allah وصلى Allah تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان Allah تعالى عليهم أجمعين. أما بعد فيا عباد Allah اتقوا Allah وأطيعوه إن Allah مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال Allah تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم Allah الرحمن الرحيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر Allah وغركم بالله الغرور. اليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر Allah وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. صدق Allah العظيم. وقال عليه الصلاة والسلام عن عبد Allah بن عمرو رضي Allah عنهما يا عبد Allah لا تكون مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. صدق رسول Allah صلى Allah تعالى عليه وسلم. Cemaat-i Müslimin ihvan din.
Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu haber veriyor. Estaizu ve huve nebe'un azim ve entum anhu mu'ridun ve huve Kur'an azimuşşan nebe'un haberdir. Azimun çok büyük haberdir. Ve entum halbuki siz anhu ondan ya Kur'an azimuşşandan mu'ridun i'raz edici, yüz çeviricilersiniz. Bakmıyorsunuz tarafına. Haber merak ediyorsunuz ama asıl haber kaynağına bakmıyorsunuz. Estaizu billah. Yevme o gün yekulu diyecek kim el münafikune münafık erkekler vel münafikatu münafıka kadınlar hanımlar. Münafık arkadaşlar nifak yapan demek. Yani olmadığı gibi görünen demek. Şimdi bizim toplumumuzda hükümler ahkam cari olmadığı için, şer'i şerif tatbik edilmediği için insanlar mesela dini kullanmak diye konuşuyorlar ya insanlar. Dini kullanmak. Bu zamanda böyle dini kullanacak bir şey yok arkadaşlar. Bu zamanda dini kullanmak çok eskiden vardı dini kullanmak. İnşallah ileride de olur gene dini kullanmak. Şu zamanda dini kullanmak yok. Dini kullanmak nasıl olur? Dindarlık lehine olan bir şeydir. O zaman insanların içerisinde kimisi dindarlığı öne sürüp dini kullanmaya çalışırlar. Şu zamanda bu toplumda yani on maddeden bir maddede din insanın lehinedir. on maddeden dokuzuna dindarlık insanın aleyhinedir. Nerede kaldı dini kullanmak? Dindarlık bu zamanda insana yolunu açmaz, yolunu kapatır. Bu toplumda, bu şartlarda dindarlık insanın yolunu açmıyor, insanın yolunu kapatıyor bu zamanda. Dini kullanmaktan bahsediyorlar. Onlar dine serin insanlar oldukları için, dine soğuk insanlar oldukları için ya Müslüman olmadıklarından ya da akılları çalışmayıp, akılları çalışmayıp bilmeden kendi düş- dinlerine düşman olduklarından böyle konuşuyorlar. Din nasıl kullanılır? Dindarlığın, dindarlığın sana menfaati vardır. Sen de o menfaatten istifade etmiyor. Mesela bu ayet-i kerimedekiler öyle. Dindarlığın sana menfaati vardır. O menfaatten istifade edebilmek için sen de kendini dindar gözükürsün. Böyle özellikler, böyle şeyler bu toplumda onda bir vaki olur. Onda dokuz dindarlık insanın aleyhinedir. Dindarlık insanın zararınadır. Dindar olduğun zaman senin işin genişlemez bu toplumda. Senin işin darlaşır. Senin işin kolaylamaz bu toplumda. Senin işin sıkılaşır, zorlaşır. elli tane misal sayarım size. Siz de dindar insanlar, siz de biliyorsunuz işlerinizin nasıl yokuşa sürüldüğünü. Başkasının bir kokoşun üç dakikada halledeceği işi senin otuz üç günde halledemediğini siz biliyorsunuz. Dindarlık işinizi kolaylaştırmıyor. Dindarlık işinizi zorlaştırıyor şimdi. Onun için bu zamanda onlar kuru gürültü laflar, din, din, dini kullanmak. Bu zamanda dini kullanmak diye bir şey yok arkadaşlar. O onda birdir. Onda birdir dindarlığından dolayı senin dünya işin rahatlar. Onda dokuz dünya işin zorlaşır.
Onda dokuz dünya işin zorlaşır. Onda birdir dünya işinin rahatladığı. Ne zaman din kullanılır? Onda dokuz dünya işin senin rahatlıyordur, o zaman din kullanılır. Bu zaman da onlar arkadaşlar, yani dinsiz demek istemiyorum, dinden uzak diyorum, öyle kibar konuşmaya çalışıyorum. Dinden uzak insanların böyle dini bastırmak için daha daha böyle adam cumada hutbede okuduğumuza karışıyor ya. İçine sindiremiyor ya. Ulan camiye zaten ömrün boyunca bir kere adım atmamışsın, atmaya niyetin yok. Sana ne benim burada konuştuğumdan ya? Sana ne ya? Olsun, konuşma. Yani, yani takatı yetse raflardan siler. Bırak öyle sese dökülmesini, takatı silse kitapları raflardan siler. Böyle gücünün yettiğine konuşmaya çalışıyor. O adamların laflarıdır bunlar. Dini kullanmak. Dini Allah'ı kullanmak. Bu zamanda Allah Allah insanın lehine kullanılmaz. Bu zamanda insan, dindarlık insanın aleyhinedir bu zamanda dindarlık. Bu zamanda dindarlık insanın aleyhinedir. Sıradan vatandaşın, böyle lambur lumbur bir vatandaşın dediğim gibi üç dakikada halledeceği işi dindar bir adam otuz üç günde halleder. Onun için düz olan yol, dindar için böyle kırk beş derece elli derece yokuştur bu zamanda işlerin onda dokuzunda. Ve onda biri nadir olarak insanın işi böyle dindar olduğu için kolay gider. Dini kullanmak, fasafisa laflar onlar. Mesela bu insanlar, bu ayet-i kerimede geçen insanlar dini kullanmışlar. Nasıl dini kullanmışlar? Dindar olmayan insanlara karşı İslam'ın kaideleri var. Mesela Müslüman toplumunda yaşayan bir Yahudi ise, Müslüman toplumunda yaşayan bir Hristiyansa dinin onlara kaideleri var. Zimmi diyoruz biz onlara. Zimmi, Müslüman tebaanın içerisinde yaşayan gayrimüslimler, Yahudiler, Hristiyanlar, onlara kaideleri var. Vergisi var, şartı şurtu var. Bir sürü, yani burada şimdi kalkıp onu anlatacak değilim. Ama hayatında bir darlanma var. O darlanmadan kurtulabilmek için zahiren Müslümanız demişler. Hele Müslüman, hiç Yahudi Hristiyan değil, direkt dinsizse, ateistse veya putperestse onlara iyi yani hayat yok yani. O durumdan kurtulabilmek için, Müslümanların arasında olup Müslümanların aldığı iltifatı görebilmek için, Müslümanların şartlarından faydalanmak için dini kullanmışlar. Onlara münafık diyoruz. Bu zamanda o yok. Bu zamanda o yok. Bu zamanda dindarlık ishar eden adamın hayatı sıkıntıya giriyor. Hayatı sıkıntıya giriyor. Kuru laf onlar. Şimdi yevme o gün. Şimdi bu münafıklar, münafık erkekler, münafık kadınlar dünyadayken Müslümanlarla beraber yaşamışlar. Müslüman olduğunu söylemişler. Tabii sen bilsen bile hakikati, kalbindekini bilsen bile adam diliyle öyle söylüyorsa bir şey diyemezsin sen ona. Ona göre hüküm tatbik edilir. Yapacak bir şey yok. Ama ve lakin kalbinde İslam yok o adamın. Dünyada Müslümanların yanında Müslümanların şartlı nefsi, mesela muharebe oldu, ganimet oldu. E bu da ganimetten pay alacak.
Muharebe oldu, ganimet oldu. Mesela, misal söyleyelim arkadaşlar, yani hani böyle yani zimmi, zimmi vergi verecek devlete. Sen Müslüman değilsin, bu memlekette yaşıyorsan özel vergi vereceksin. E o vergiden kurtarmak için ki o vergi böyle adamına göre, şartlarına göre böyle bayağı belini bükecek bir şeydir. Bayağı belini bükecek bir şeydir. O kitaplarda neler var neler var. Mesela senin bildiğin arabaya binemez. Senin oturduğun gibi evde oturamaz. Evinin kapısının üzerine bir alamet asıl olur, bir işaret olur. Bu adam zimmidir, bilinir. Yolda yolun ortasında rahat yerine yürüyemez. Kenardan köşeden gidecek vesaire vesaire vesaire. Nasıl seni şimdi atıyorlar kenara? Nasıl şimdi seni kenara atıyorlar? İslam da onları kenara atıyor, zorluyor böyle, sıkıştırıyor ki Müslüman olsunlar diye. Zorluyor, sıkıştırıyor ki Müslüman olsunlar diye. Ama bunlar zahiren böyle Müslüman olduk gözüküp bu menfaatlerden faydalanmak isteyen insanlar dünyada Müslümanların ışığıyla, Müslümanım demenin ışığıyla aydınlanan insanlar yevme o gün yekulü münafikune, münafık erkekler der. Vel münafikatu, münafıka kadınlar, hanımlar der. Kime der? Lillezine amenu, iman edenleri. İman edenlerde nur hakikaten var. İman edenlerde imanın ışığı hakikaten var. Bunlar dünyada yalan söylemeleri hasebiyle iman ışığından yararlanıyorlardı. Çünkü dünya zahire bakar, kalbe bakmaz. Kalbe göre hareket edemeyiz biz dünyada. Biz kimsenin kalbini bilemeyiz. Ama Mevla katında bu geçerli değil. Yarın ahirete gittiklerinde kendilerinde nur yok. Kendilerine ışık yok. Kendilerine iman yok. Diyecekler ki Müslümanlara, lillezine amenu, iman edenlere unzuruna, bize bakın. Ne kadar karanlık oldu ortalık. Sırattan geçeceğiz, geçemiyoruz. Karanlık oldu ortalık. Lakate bismin nurikum, sizin nurunuzdan iktibas edelim, sizin nurunuzdan alalım. Bize bakın. Biraz istifade edelim size. Dünyada sizden istifade ediyorduk, sizin aranızda kaynıyorduk biz. Şimdi olmadı öyle. Şimdi siz aydınlıksınız, biz karanlığız. Eyvah, kaldık. Laktebis min nurikum. Gîle onlara denilecek ki irci'u verâekum feltemisû nûrâ. İrci'u dönün, verâekum arkanıza dönün, geriye dönün, dünyaya dönün. Dünya. Dünya, ahiretteki, ahirette kimde ne nimet varsa dünyada kazanılıyor arkadaşlar. Ahirette kimde ne varsa dünyada kazanılıyor. Işık mı istiyorsunuz? Nur mu istiyorsunuz? Ferci'u verâekum, geriye dönün, dünyaya dönün. Feltemisû nûra, nuru orada arayın. Feduribe vurulur beynehum aralarına bisurin, bir duvar, bir sur çekilir. Lehu bab, kapısı olan bir duvar çekilir. Batınuhu fihi rahmetu, iç tarafı fihi orada vardır, er rahmetu rahmet vardır. Müslümanların tarafında rahmet vardır. Ve zahiruhu dış tarafı min kıbelihi o taraftadır. Ne el adab, adab o taraftadır. Yunadunahum, o duvarın o tarafından bu münafıklar Müslümanlara diyorlar ki elem nekum ma'kum, biz sizinle beraber değil miydik? Ya dünyada beraberdik, camiye gidiyorduk beraber, aynı safta namaz kılıyorduk, beraber yiyorduk, içiyorduk, geziyorduk, tozuyorduk, aynı dünyada beraberdik. Niye şimdi bu işler böyle oldu?
Biz dünyada sizinle beraber değil miydik? Elem nekum ma'akum. Kalu bela. Kalu bu taraftakiler, duvarın öbür tarafındakiler onlara sesleniyorlar. Diyorlar ki evet beraberdiniz. Doğru. Velakinnekum, lakin siz fetentum enfusakum. Nefislerinizi sıkıntıya, fitneye düşürdünüz. Ve tarabbastum, beklediniz. Şimdi ha biz böyle yalancıktan böyle bunlara biz Müslümanız diyoruz. Bunlarla hacıyla hocayla beraber takılıyoruz ama ulan bunların başına bir bela gelir inşallah. Bunlar silinir gider de biz de kurtuluruz. Oh, kendi hayatımıza bakarız. Bekliyordunuz. Ve tarabbastum. Vertebtum, Allah'tan, peygamberden, dinden, imandan şüpheye düştünüz. Ve garratkumul emaniyyu, kuruntularını sizi aldattı. Ve garrakum billahil garur, ziyade aldatan şeytan sizi Allah'a karşı aldattı. Felyeme bugün la yu'khadu minkum fidyetun, sizden fidye kabul edilmeyecek. Hani al sana fidye de beni bırak, öyle bir şey yok. Ve la minellezine keferu, kafir olanlar da fidye kabul edilmeyecek. Ve ma'vakumun nar, varacağınız yer cehennemdir, ateştir. Hiye mevlakum, o sizin dostunuzdur, o sizin layığınızdır. Ve bi'sel masir, ne kadar kötü yerdir. Mevlamız beyan ediyor arkadaşlar, haber. Bu hani dini kullanmak mevzusu, sallayın onları. Bu insanların böyle kuru lafları sakın siz kullanmayın. İnsanlar insanlarına hani torba değil bağlayasın derler ya, torba değil o insanlar konuşurlar. Sallayın dini kullanmak. Dini kullanan adam bu zamanda yok. Gösteriş için. Ya bu zamanda öyle kolay kolay yok. Bu zamanda din insan aleyhine arkadaşlar. Ben kendi hayatımda bir sürü şey sayarım size. Ben kendi hayatımda bir sürü, o kadar saçma sapan tepkiler, o kadar saçma sapan talepler yani. Bizim Adem Hoca Efendi gittiği nikah kıyılacak, belediye dediler senin sakalın var nikahın olmaz. Ulan bu kadar tövbe tövbe ya. Sakalını kestir öyle gel. Senin sakalın var nikahın olmaz dediler ya. Şimdi dinini mi kullanıyor yani? Hani, hani din, din mi kullanıyor? Allah aşkına ya. Senin sakalın var nikahın olmaz dediler ya. Belediye dedi bunu ya. He? Din, din, dinini kullanıyor öyle mi? Senin sakalın var nikahın olmaz, git sakalını kes gel öyle nikah kıyalım dediler. Böyle bir sürü sayarsınız. Bir sürü arkadaşlar, bir sürü arkadaşlar dini kullanmakmış. Onun için dikkat edelim kendimize. Kimlerle beraber düşüp kalkıyoruz, kimlerle beraber oturuyoruz dikkat edelim. Ahiret arkadaşlar insanların ayrılacağı yerdir. Kendimize de, kendimize de dikkat edelim. Yani biz, biz de temize çıktık demek değildir bu. Şimdi bak bir sonraki ayet-i kerime bize dokunuyor şimdi. Müslümanlar Mekke-i Mükerreme'de çok sıkıntı içindeydiler. Medine Münevvere'de ne oldu? Dini mi kullandılar? Yani Mekke-i Mükerreme'de yani dindarlıktan dolayı ne oldu yani? Perişan oldular, eziyet gördüler dindarlıktan dolayı. Biz şimdi ona benzer bir hayat yaşıyoruz. Hamdolsun rahatız, hamdolsun. Şimdi daha rahatız ama gene çok rahat değiliz. Gene rahat ama eskiden arkadaşlar yani Allah aşkına yani. Eskiden dediğim yani on sene önce, on beş sene önce. Mekke-i Mükerreme'de çok sıkıntı içindeydiler. Medine Münevvere'ye gidince rahatladılar. Rahatlayınca gevşediler. Mevlamız buyurdu ki Elem ye'ni lillezine amenu, elem ye'ni yaklaşmadı mı gelmedi mi lillezine o kimseler ki amenu iman ettiler. İman edenlere hala vakit gelmedi mi? Daha vakti gelmedi mi? Daha zamanı gelmedi mi? Lillezine amenu. Ne zamanı? En tahşa'a kulubuhum li zikrillahi. Kalplerinin Allah'ın zikrine huşu edeceği.
Kalplerinin Allah'ın zikrine huşu edeceği. Ve mâ nezele minel hakki, haktan inen Kur'an'a karşı kalplerinin huşu edeceği daha vakit hala gelmedi mi? Hala böyle çok ciddi, sıkı, dertli, dindar, böyle din dertlisi Müslüman olma zamanınız daha gelmedi mi? Daha hala dininiz için yaşama, dininiz için fedakarlıklar etme. Fedakarlık ne demek? Sanki başkasının malını başkası, yani sanki kendi malını başkasına veriyorsun. Allah'ın yine Allah'a kullanıyorsun. Daha fedakarlık yani hani biz öyle laf anlayalım diye öyle konuşuyoruz. Aslında ortada bir fedakarlık falan bir şey yok. Allah'ın malını, Allah, Allah'ın malını, Allah'ın canını, Allah'ın vaktini, Allah'ın olan her şeyi Allah için kullanıyorsun. Aslında bu adalet arkadaşlar. Fedakarlık değil. Fedakarlık fazladan. Mesela bir adama bir lira borcun vardı. bir lira vermen lazım. Bir buçuk lira verdim. Fedakarlık. Öyle değil ki bu. Öyle değil ki bu. Zaten onun yani. Zaten onun. Zaten her şey onun. Fedakarlık yani laf olsun diye hani anlayalım diye biz böyle konuşuyoruz ama fedakarlığın hakiki manası birebir manası değil bu. Olay fedakarlık birebir fedakarlık değil. Allah'ın olanı Allah'a kullanmak zamanı daha gelmedi mi? Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hakki ve la yekunu kellezine utul kitabe min kablu ve la yekunu olmayacakları zaman gelmedi mi? Kellezine o kimseler gibi ki utul kitabe min kablu ondan önceki sizlerden önce kendilerinden önce kitap verilenler Yahudiler de sizin gibiydi. Onlar da bir zamanlar çok iyi dindar insanlardı. Sonra bozuldular. Hristiyanlar da bir zamanlar çok dindar insanlardı. Sonra bozuldular. Siz de öyle oldunuz. Toparlayacağınız, onlar gibi olmayacağınız vakit gelmedi mi? Fatale aleyhimul emedu, fatale uzadı aleyhim onların üzerine el emedu zaman uzadı. Fekaset kulubuhum kalpleri katılaştı. Zaman uzadı, gevşediler, alıştılar, rahatladılar. Ya biraz daha böyle olsun dediler yani. Fekaset kulubuhum kalpleri katılaştı ve kesirin çokları minhum onlardan fasikun yoldan çıkmış adamlardır. Arkadaşlar çevremizdeki insanlara dikkat edelim. Abuk sabuk insanlarla oturup kalkmamaya çalışın. Kendimize de dikkat edelim. Abuk sabuk insanlarla oturup kalkma diyoruz ama e sen abuk sabuk bir adamsan ne olacak? Çevrendeki adama dikkat et diyoruz. İyi ama o adamdaki hatalar, suçlar, kusurlar, günahlar, yanlışlar, ahlaklar sende de varsa ne olacak? Etrafımıza da dikkat edelim, kendimize de dikkat edelim inşallah. An Abdullah ibn Amr'in radıyallahu anhuma, Abdullah bin Amr'dan rivayet olundu radıyallahu anhuma, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Ya Abdullah, ey Abdullah, la tekun misle fulanin, falanca gibi olma. İsim söylemedi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. La tekun misle fulanin, falanca gibi olma. Kâne yekumul leyl, bu geceleri kalkardı, ibadet ederdi geceleri. Fetereke kıyamel leyl, ama kıyamul leyli, gece ibadeti, gece namazını terk etti. Bir zamanlar yapıyordu, sonra bıraktı. İbadette asıl olan devamlılıktır arkadaşlar. Toprağa girinceye kadar, son nefesi verinceye kadar devam etmektir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öyle burada. Ehabbul a'mali ilallahi edvemuha ve inkalle. Ehabbul a'mali, amellerin en sevgilisi ilallahi. Allah'a amellerin en sevgilisi edvemuha en devamlı olandır. Ve inkalle az bile olsa. Az bile olsa devamlı olanıdır. Arkadaşlar yaptığımız ibadetleri yani ömür boyu devam etmeye çalışalım. Manilerini izah etmeye çalışalım.
Elâ ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Estaizu billahi ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu rabbis semâvâti ve rabbil ardı rabbil âlemîn. Ve lehul kibriyâ'u fis semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakîm.
Sadakallahul azim.